Blok için özellik tanımlama komutu. Bu komuta çizim menüsünün blok için özellik tanımla alt menüsü ile ulaşabilirsiniz. Ya da burada gördüğünüz @def yazısını yazıp Enter'a basarsanız bu komut çalışır. Son olarak da att yazar Enter'a basarsanız gene bu komut çalışacaktır. Peki bu komut ne işe yarar? Bu komut bloğa iliştirilebilecek bir etiket tanımlamaya yarar. Bu etiketi bloğa iliştirdiğinizde bu etiket blokla beraber davranmasına rağmen çalışma sırasında veya çizim sırasında blokla beraber gelir ama konumu, dönmesi, rengi, yazı biçimi ve benzeri başka birçok özelliği değiştirilebilir. Oysa blok içine yazacağınız herhangi bir yazının böyle hiçbir özelliği değiştirilemez. Şimdi bakın, önce bir blok için özellik tanımlayalım. Çalıştıralım komutumuzu. Blok için özellik tanımla. İşte tag kısmına bunun mesela adını yazalım. Adı ne olsun? Özellik 1 olsun. Ve bir de etiket tanımlayacağız. Bu da 200A olsun. Daha sonra tabii bir uygulama noktası vereceğiz ve tamam diyeceğiz. Şimdi bakın bir ne tanımladık? Blok için özellik tanımladık. Eğer bunun özelliklerine bakarsanız bunun bir attribute olduğunu söyleyecektir. İşte bu da blok için özellik olarak biz çevirdik bu kelimeyi. Evet, bakın blok için özellik ve bunun değeri nedir? 200A'ymış. Bakın bunu tanımladıktan sonra şöyle yapalım. Bir daire çizelim. Dairenin içine de bir tane line çizelim. Çizgi çizelim. Bakın bu ikisini, şimdi şunu ben şuradan şuraya taşıyayım. Beraber blok yapalım. Evet, blok yap diyoruz. Bunun adı blok 1 olsun. Nesne olarak tamamını seçiyoruz. Ve sağ tıklayıp uygulama noktası da burası olsun diyoruz ve tamam diyoruz. Şimdi bakın ne oldu? Bir blok yaptık. Bakın bloğu seçtiğimizde veya bu yazıyı seçtiğimizde tamamı bir nesne gibi seçiliyor. Ama bakın mesela ben bu bloğu döndürmeye çalışayım. Neyle döndüreyim? Efendim bu komutla döndüreyim.
Döndürdüm. Ama mesela ben bu yazının burada olmasını veya böyle dönmesini istemiyorum. O zaman ne yapacağım? Şimdi düzenleme menüsünden blok özelliklerini düzelteceğiz. Bakın burada dönme bölümüne geleceğiz ve bunu 0 açısı bunun 0 olsun diyeceğiz. Bakın açısı ne oldu? 0 oldu. Bir de gridleri açar da bunu seçersek bu yazıyı başka bir yere götürebiliriz. Efendim bunun gibi mesela ben gene ayarlar bölümünden blok özellikleri yöneticisine girdiğimde bunun görünmesini istemezsem burayı bir kere seçeceğim, tümünü seç diyeceğim, tamam diyeceğim ve tamam dediğim zaman bakın o bloğun içinde o etiket, o özellik olmasına rağmen artık gözükmüyor. Bakın tekrar bir blok çağırır da bunu çağırırsam gene gözükmeyecek. Ne zaman ki blok özellikleri yöneticisine girer, bunu görünür yapar, bunu bir kere tamam dersem bakın bu özellikler gözükecektir. Bakın biz mesela şöyle düşünelim. Şunu ben bir kez patlatayım. Bu özelliği buradan sileyim. Bakın bu artık parçalara bölündü. Bu yazı yaz kısmıyla şuraya 5 birim yüksekliğinde 0 açılı bir 200 A yazısı yazayım ve tamam diyeyim. Sonra blok yapla bu blok 2 olsun. Nesne seçeyim. Sağ tıklayayım. Uygulama noktası burası olsun. Tamam dedim. Şimdi bakın bu da bir blok oldu. Ve gene beraber çalışıyorlar. Ama ben eğer bunu herhangi bir şekilde döndürürsem, neyle döndüreyim? Döndür. Evet, bunu döndürürsem bakın şu yazıya ayrıca hiçbir şekilde ulaşma şansım yok. Yani bu yazı bloğun bir parçasıdır ve değiştirilemez. Ama buradaki blok için tanımlanmış özellik bloğa iliştirilmiş bir etikettir. Gerektiğinde özellikleri değiştirilebilir. Mesela ben buradaki yazıyı kırmızı yapamazken bu yazıyı kırmızı yapabilirim. Nasıl yaparım? Düzenlemeden blok özelliklerini düzelt. Bakın önce bir blok seçin diyor. Bloğu seçiyorum. Ve mesela bunun rengini buradan kırmızı seçtiğimde gördüğünüz gibi bu bloğun rengi, yani bu özelliğin rengi artık kırmızı oldu. Bakın yenisini çağırdığım zaman, yenisini çağırdığımda o asıl tanımladığım renginde kalıyor ama bu bu renkte kalıyor.